Bugün sizlere dünyanın en uzun kara hayvanlarından biri olan zürafayı tanıtacağım. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Zürafalar, Afrika'nın savanlarında ve ormanlık alanlarında yaşayan uzun boyunlu ve bacaklı harika hayvanlardır. Onlar hakkında bilmek isteyeceğiniz çok ilginç şeyler var. Zürafaların boyunları çok uzundur ve bu boyunları sayesinde ağaçların en yüksek dallarındaki yapraklara ulaşabilirler. Boyunları uzun olmasına rağmen zürafaların boynunda sadece 7 tane omur vardır, tıpkı biz insanlar gibi. Zürafaların derileri üzerindeki benekli desenler her bir zürafada farklıdır, tıpkı insanların parmak izleri gibi. Bu desenler onların kamufle olmasına da yardımcı olur. Zürafaların bacakları da çok uzundur ve bu sayede hızlı koşabilirler. Zürafalar kısa mesafelerde saatte 55 kilometre hıza ulaşabilirler. Uzun bacakları onlara aynı zamanda savunma avantajı da sağlar. Güçlü tekmeleriyle kendilerini yırtıcılardan koruyabilirler. Zürafalar otçuldur, yani bitki yerler. En sevdikleri yiyecekler akasya ağaçlarının yapraklarıdır. Uzun dilleriyle yaprakları kolayca koparıp yiyebilirler. Dilleri o kadar uzundur ki 45 santimetreye kadar çıkabilir. Zürafalar genellikle gruplar halinde yaşarlar. Bu gruplara kule denir. Zürafa yavruları doğduklarında yaklaşık 1,8 metre boyundadır ve hemen yürümeye başlarlar. Anneleri onları çok iyi korur. Zürafalar genellikle sessiz hayvanlar olarak bilinir, ancak aslında düşük frekanslı sesler çıkararak birbirleriyle iletişim kurabilirler.